Biz yeni yasama yılında siyasette artık farklı bir üslup ve söylem görmeyi istiyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu, önemli mesajlar verdi.
Ülkemizi şimdiye kadar bölgesel gerilimlerden hep uzak tuttuk. Yangına benzin dökenlerden değil, söndürmeye çalışanlardan olduk. Aynı tutumumuzu bugün de muhafaza ediyoruz. Netanyahu ve cinayet şebekesi ham hayaller görmekte ve çok tehlikeli bir maceraya atılmaktadır.
Katil İsrail'i bir kez daha sert bir dille eleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye yayılmacı heveslerin, vatan topraklarına dikilen kem gözlerin, kabaran işgalci niyetleri kursakta bırakacak kudrete ziyadesiyle sahiptir dedi ve ekledi.
İsrail, Gazze'de son asrın en vahşi soykırımını yaparak Siyonist bir terör örgütü gibi hareket etti. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İsrail bir Siyonist terör örgütüdür. Tarih elinde on binlerce çocuğun, kadının, sivilin kanı olan bir canavarı ayakta alkışlayanları asla ve asla affetmeyecektir.
Bazı müessir olaylar milletimizi kendini güvende hissetme ve adaletin tecellisi konusunda tereddüte düşmesine sebebiyet vermiştir diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, ceza infaz hükümlerinin değişeceğinin sinyalini verdi.
Gereken kanuni düzenlemeleri yaparak mesela beş suç kaydı olan birinin diğer davalarının bitip sabıka kaydına işlenmesi beklenmeden yeni suçlar işleme eğilimi dikkate alınarak tutuklu yargılanabilmesinin önü açılacak. Tutukluluk süresi kişinin işlediği suçlar ve alacağı cezalarla orantılı bir şekilde belirlenecektir. Her ne sebeple ortaya çıkarsa çıksın, cezasızlık algısını ortadan kaldırmak, toplumun güvenlik ve adalet konusundaki kaygılarını süratle gidermek boynumuzun borcudur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının ardından partiye yeni katılan isimlere rozetlerini taktı. O isimler arasında Konya'dan da iki belediye başkanı yer aldı.
Sırada Konya'mızdan iki ilçe belediye başkanımız var. Yalıhüyük'ten ve Hüyük'ten.
Grup toplantısında Yeniden Refah Partisi'nden bir süre önce istifa eden Yalıhüyük Belediye Başkanı Mehmet Ali Yılmaz'la bağımsız seçilen Hüyük Belediye Başkanı Sadık Sefer AK Parti'ye geçti. Belediye başkanlarına rozetlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan taktı.